Sana gelen sıfatlardan her bir sıfat hakkında uyanık olup eğer böyle mantıki kıyas ile doğru bir hüküm vermeyecek olursan sana dahil olan fena sıfatlara yol vermiş ve onlar ile tahakkuk etmiş olursun. Bu ise senin hakkında zarardır. Çünkü sıfat dediğimiz şeyler öyle hallerdir ki nefis onları senin düşmanın olan heva emirinden alıp sana verir. Ve heva o sıfatlar ile seni helak etmek ister. Ve nefis o sıfatları sana verdiği vakit onları zahiren sana güzel bir surette gösterir. Oysa onların batini ve hakikati bunun zıttıdır ve çirkinidir. Hatta bu bizim sözümüzün sıhhatini eğer sen kendi nefsinde tecrübe edersen sabit bulursun. Böyle olunca nefsin verdiği sıfatlardan kendini koru ve sakın onlar ile tahakkuk etme. Şimdi sana bir sıfat geldiği ve sana dahil olduğu zaman apaçık deliller ve şeriat yönünden ve akıl yönünden ve adet yönünden onun öncesine ve sonrasına bak. Aklı selim hareket et, acele etme. Bir tart, ölç, biç, bak diyor. Ve onu akli görüş mihengine vur, bu teraziye vur. Ve fikir mecralarında tecrübe et ve onu ilim ölçeği ile tart. Ve feraset yani sezgi için belirlenmiş olan mantıki delillerin sana verdiği neticeyi o sıfat hakkında sezinle. Örneğin nefis sana der ki Ramazan geldi, vücudun zayıftır. Sana oruçlu olma sıfatı ile kıvam zarardır. Ve oruç tuttuğun zaman vücudun büsbütün zayıf düşer. Diğer farzları da eda edemezsin. Malum Ramazan ayı yaz günlerine geldiğinde işte nefis bu fısıltıyı çok yapıyor Müslümanlara. Oo çok sıcak ya, bu sıcakta da oruç mu tutulur? Hasta olursun sen şimdi, hasta olursan işini yapamazsın. İşini yapamazsan çalışamazsın, para kazanamazsın, maaşını alamazsın, kirayı ödeyemezsin, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Tuzakları kuruyor. Bu görünüşte makul ve güzel görünür bu. Şimdi sen nefsin bu hükmünü şeriata ve akla ait apaçık delile tatbik edersen çirkin bulursun. Ve mesela nefse dersin ki o zaman, ey nefis, ben şimdiye kadar her gün yedim içtim. Vücudum aynı zayıflık içindeydi.
Ve yemek ve içmek bu zayıflığa çare bulamadı. Ve oruç büsbütün yemeği ve içmeyi terk olmayıp bir günlük bir meseledir. Ondan sonra iftar edip vücudu yeme ve içme ile takviye mümkündür. Özel olarak bende bir hastalık yoktur ki, oruç tutmamak caiz olsun. Hastalık olmadan oruç tutmamak kati olarak gelen habere aykırı bir harekettir. Şeriata aykırıdır. Ve kati habere aykırı her bir hareket ise isyandır. Bu sefer Allah'ın emrine isyandır. Öyle ise oruç tutmamak benim için isyan demektir. Aklı selim düşündüğü zaman bu neticeye varır kişi. Ve aynı şekilde örneğin nefis der ki, vücudunu takviye için şarap iç. Çünkü dünya ve ahiret işleri bu vücudun kuvvetiyle olmaktadır. Ve şarabın faydası ise Kur'an'da geçmektedir. Ve her ne kadar hürmeti var ise de zaruretler yasak olan şeyleri yapılabilir kılar. Genel kaidesince senin için şeriat yönünden engel de yoktur der nefis. Bazen belki siz de şahit oluyorsunuz. Çevremizde bazı insanlara ben şahit oluyorum. Adam şarap içiyor. Neymiş? Doktor tavsiye etmiş. Kalbe iyi geliyormuş. Damarları açıyormuş. Damarı açacak başka bir şey bulamadın mı? Yok mu? Allahu Teala başka bir şey yaratmadı mı? Bir tek şarap mı damarı açıyor yani? Kalbe iyi geliyor. Bu işte nefsin bu tuzağına düşen insanlar. Bu haramı işliyorlar. Sen bu hükmü akli görüş menkibene vurur ve fikir mecralarında iyice araştırır ve onu ilim ölçeğiyle tartar da dersin ki, ey nefis, Hak Teala Hazretleri Mü'minün 51'de temiz olanlardan yiyiniz buyurmakta ve şarap fenadır. Temiz değildir. Temizler arasında vücudu takviye edecek birçok faydalı yiyecekler vardır. Bundan dolayı şarap içmek benim için asla zaruri bir şey değildir ki mübah olsun. Belki benim için şarap içmek isyandır. Çünkü kat'i haberler ile yasaklanmıştır. Şeriatta bu men edilmiştir. Kati, kesin, ortadadır. Ve her kati haber ile yasaklanmış olan şeyi işlemek isyandır. Öyleyse şarap içmek isyandır. Ve şarabın faydası her ne kadar Kur'an-ı Kerim'de geçmekte ise de Bakara 219'da kati haberi ile günahının faydasından daha büyük olduğu açıkça bildirilmiştir. Ve fenalığı daha büyük olan faydalı bir hususu tercih etmek ahirette şiddetli azaba sebep olunduğundan elbette onun terk edilmesi daha iyidir. Bundan dolayı şarap içmekten vazgeçmek daha iyidir der akıl.
İşte görülüyor ki nefsin hükümleri zahirde faydalı ve güzel görünür. Nefsin verdiği talimatlar. Fakat dikkatlice incelenirse onun tam tersi olan çirkin sonuçları ortaya çıkar. İşte nefsten gelen her bir sıfatı bu numunelere tatbik ederek düşün. Eğer bir hayrı takip eder ve kıyasın neticeleri hayırla neticelenirse onunla tahakkuk et ve zinetlen. Onları yap. Ve eğer dünya yönünden ve ahiret yönünden hayrın tersi olan şer ile neticelenirse sakın o sıfatla tahakkuk etmeyip onu katlet ve imha et.